Merhaba arkadaşlar, ben Serkant Altı Tunan'la yeni bir Minecraft videosu çekiyoruz. Hunger Games.
Evet.
Bir server bulduk sonunda. Kitli ama. Keşke kitsiz olsa. Ama çok güçlüler ya. Türkler gerçekten yabancılardan daha güçlü, biliyor musunuz?
<laughs>
Türkler boş ya tabi.
Evet.
Boş, ikide bir oynuyorlar. Nerede? Spam'da bekleyelim mi? Herkesi öldürelim. Ben biliyorum spam'da beklemek.
Spam derken nerede?
Spawn. Ortada yani.
Amacımız ne olacak ki ortada?
İşte herkesi öldüreceğiz ölümsüzlük kapanınca. Süper oluyor. Önüne geleni öldürebiliyorsun. Tamam mı?
Nasıl? Mesela burada
Tam bir süre bekleriz. Bir süre ortada bekleriz yani. Burada değil, bir aşağısında.
orada bekleyeceğiz de ne olacak?
Adamlar gelince öldüreceğiz işte. Ya bir süre bekleyeceğiz.
O kadar kolay mı abi öldürmek?
Adamların gitmesini bir süre bekleyeceğiz yani.
Hayır, buradan aşağı atacağız.
Lay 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 lay.
Videodayız değil mi şu anda? Harika.
Ha, nasıl bildin?
Neredesin sen?
Ben sana canlı yayın yapmayı öğretecektim. 8, 7, 6, 5, 4, 2.
Kafana kafana kafana.
Başladı.
Hani?
Dondu.
Aynen.
Ha, 2 dakika var.
Oha.
Aşağıda chestler, aşağı in, atla hemen. La boşaltmışlar lan.
Deri kask aldım bir tane. Varmış lan zaten.
Oho, deri kask. Ha, sen mi aldın onu?
Evet.
Tam ortada bekle böyle, tamam mı? Dur, acaba toprak kazınca şey geliyor mu? Level gelmiyor. Ha, geliyor. Toprak kaz. Level geliyor. Ortada toprak kaz. Level geliyor.
Ne mantık lan o?
Öyle işte, ortada toprak kazacağım.
Ya millet bizden görüyor.
Hayır. Ha, öldür Tunan.
Level up.
Şimdi bir dakika kalmış oyunun bitmesine. Öldür. Ya ölümsüzlük kapanınca, tamam mı?
Tamam.
Birbirimizi öldürmek yok ama.
Tamam mı?
Ben ev gibi bir yer yapıyorum buraya, üstümüzü kapayacağım sonra.
Görürler ki ismimiz görünüyor sonuçta.
Shift'e basılı tutarız.
Glowstone. O zaman görünmüyor mu?
Hayır.
Shift'e bas.
Neredeyse görünmez oluyor gibi.
Bas bakayım shift'e.
Neredeyse görünmez oluyor gibi.
Bassana shift'e.
Basıyorum şimdi.
Oha. Görünmezsin. Aa, shift'e basarız.
Öyle abi, dur dur dur. Burası odacık.
Evet, ortada durarız, shift'e basarız. Ya toprakları koy, bir şey olmuyor zaten koyunca. Gitmiyor yani level. Hadi ortada dur, 30 saniye kaldı. Yukarıya çık, yukarıya.
Tamam la, bekle bekle.
Bir tane adam var, adamı alırız. Of çok güçlüler ama ortada dur.
Tamam hadi. Tamam hadi. Enç bas, enç bas, çabuk çabuk.
Hadi. Hadi 20 saniye hadi.
Çabuk. Enchant'ı kaldı, kırmışlar.
Bende balta var.
Pislikler en çıkırmış.
Ya büyü masası nereye gitti lan?
Boşa o kadar şey yaptık.
6, 5, 4. Şu adamları da alalım. Gelirlerse çemberin içinde bekle. Ha bak bir adam geldi ama dur. Ha. Bir adam var.
11'de vuralım dur. Of, kim vuruyor?
Gaz.
Abi çok lag var.
Ha adamın tekine vurdum da. Oha!
Geber lan geber oğlum.
Lan!
Ya abi çok pis lag var. Of, çok pis lag var abi, acayip.
Ho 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 ho. Full demir zırh.
Abi 3 kalbim varken öldüm bir anda. Nasıl oldu o iş?
Bilmiyorum. Acayip lag var ama boş ver şimdilik. Ben full demir zırh.
Gidip Hunger Games'e giriyorum tekrar.
Benim full demir zırhım oldu.
Ok.
Yayım da var. Lan diget lan. Pislik.
O da kapalı diyor ya.
Kime vuruyorsun oğlum? Kime vuruyorsun lan?
Abi 7'ye mi girsek? Ha, abi ben 7'ye girdim oda.
Lan öldüm. Neyse bunu başarısızlık diye verelim.
Hakkım.
Olur mu?
Abi ben oda 7'ye girdim.
Hakkım ona.
Ama geri mi ışınlanacağız?
Merhaba arkadaşlar, ben Serkant 6. Neredesin?
Ne bileyim, dondu her şey.
Ha aşağı atla. Aa sandık.
Hadi enchant'ı kırıyorum ben.
Kır kır kır.
Kır işte. Kırak. Bunu kır.
La kır kır.
Oğlum kılıçla kırsana. Baltanla kırsana.
Ya üstüne adam bindi ya.
Aradan adamlar giriyor. Hadi gerizekalı adamlar giriyor.
Tamam neyse biz koşalım. Tunan koşalım biz, boş geç ya. Tunan dağın içine hadi.
Hadi abi. Gideceğimiz tarafa doğru koşuyoruz. Hadi hadi hadi.
Siz yokken arkadaşlar biz birazcık inceledik de. O yüzden biliyoruz yani.
Hadi planladığımız yere gidiyoruz.
Kapat Mehmet Fatih kapı.
Hadi hadi hadi.
Kapıyı kapat Mehmet Fatih. Uf. Hadi. Hadi sudan çıkacağız. Adam var orada ama alırız galiba.
Abi boş ver.
Sudan mı çıkacağız?
Aynen öyle.
Hadi. Vallahi yukarıda bir de adam görüyorum.
Bunda boğulmak yok değil mi?
Var lan var, olma mı? Ama boğulmazsın galiba o kadar. Çıkana kadar.
Ölümsüzlüğüm.
Oğlum ne kadar yavaş lan su.
Evet. Abi.
Son anda nefes aldım. Sandık.
Aa, abi orada chest vardı, unuttuk suyun yanında.
Hani?
Aha elma.
Aa, aa, aa!
Abi bu chest'i aldım, chest'i aldım.
Altına bak.
Tamam. Koş.
Oo, chest orada.
Abi zincir mi daha iyi, deri mi?
Zincir tabii ki de. Tamam aldı. Aldın değil mi full?
Aldım aldım, hepsini aldım.
Hadi.
Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Yukarı çık. O redstone torch belki işimize yarar.
Çok yavaş ama.
Ve geri.
Adamları kandırmaya.
Allah. Allah, yeniden düştüm ya.
Adamın teki geliyor aşağıda. Lan. Oğlum ne biçim insansın ya?
Of of vuruyor. Adam yaktı beni ya. Öküz.
Aşağıda mısın?
Evet.
Öldün mü?
Hayır. Adam peşimde.
Hah, vurayım ben ona.
Enchantlı adam abi. Suyun dibindeyim.
Vursana sağ tıkla. Şimşek çaksın.
Öldüm ya.
Oğlum ne biçim oynuyorsun lan sen oyunu?
Ya bir sağ tıklıyorum. Bir şey olmuyor ki.
Sol tıkla ya da fark etmiyor.
Olmuyor ki.
Good night. Good night.
Evet. Abi craftturk.com ne?
Reklamdır full. Adamın ismi mi öyle?
Hayır yazıyor. Abi seni izleyeceğim.
İzle. Ama benim ismimi yazamazsın.
Etraf hangi odadaydık? 7'deydik değil mi?
Lan yakıyor.
Evet abi, beni de adam enchant yapmış. Anlamadın mı?
Yapmamış. Oo, öldürdüm.
Yapmış abi.
Abi.
Yok, öldürmemişim.
Ya abi giremiyorum. Başka bir şeye gitsek olmaz mı?
Hah, öldürmüşüm. Ho! Aldım alevliyi.
Abi başka bir şeye gitsek olmaz mı?
Şimdi bana devam et.
Hayır, ben oynuyorum, boş geç. Good night.
Abi son 2 dakika kalmış.
Bunun bitmesi mi?
Hunger Games 3'te ve 4'te. Abi 3'e girdim ben.
Uf, adamın teki karşımda ve çok ezik.
Kapalı ya. 3'e girdim ben. Abi ben 4'te miyim 3'te miyim? 3'te miyim?
Geber. Geber kardeşim. Gebereceksin oğlum. Neyine kaçıyorsun? Gebereceğim. Gelirsen Durali'ye TP'lenebilirsin. Ha, bunu da öldürdüm. Ho, ekmeği varmış, iyi. Ama hiçbir faydası olmadı bana. Gerçekten.
Abi o değil. Biz hangisine gireceğiz? Hangisine gireceğiz?
Sen mi?
Hı hı.
Vallahi ben hangi arena bilmiyorum. 7 miydi? 7 7. 7.
7.
Yanımda hiçbir adam yok yalnız. Bana nasıl ışınlanacağım ki?
Kapalı diyor ya. Abi 7 kapalı diyor.
Ya karpuzları kırmışlar.
Abi 8'e girdim.
Ölüyorum.
<gasps> 8 çok güzel abi. Aa 8'deymişiz abi biz.
Aa, abi 8'deymişiz biz.
<gasps> Saklanmalıyım. Can niye dolmuyor?
Teleport Serkan
Benim de.
6 6. Ama olmuyor galiba işte.
6. Oyuncu serverde değil diyor. Oha.
Vallahi buradayım.
Nerelerdesin sen? Sudan yukarıda mısın?
O bir evde öldüm ya ben. Ya senin öldüğün yerlerdeyim işte.
Oğlum ben denizin dibinde öldüm.
Tamam işte oralardayım. Şelale gibi yer var ya, yukarıya çıkmaya çalışıyorduk. İşte oradayım.
Spamdan gelsin işte.
Öldün mü peki?
Hayır. <gasps> Adamın teki süper. Ay ençli full.
Hani oğlum göremiyorum ben seni.
Arkada bir yerde saklanıyorum. Shift'e bastım Allah'tan.
Arkada bir yere derken.
Kır bir yere içine gir. Tamam, kır bir yere içine gir.
Abi buralarda bu chestler yoktu. Her taraf chest olmuş.
Çünkü ölenler var.
Ha, hadi.
Oğlum bildiğin görünmez oluyorum. Ne az görünmezi.
Shift'e basıyorum değil mi?
Full shift'e basıyorum. Görünmüyoruz değil mi shift'le?
He?
Vallahi bilmiyordum oğlum bu özelliği.
Şimdi abi görünüyor ama çok aşırı görünmüyor. Oo abi saklanacak acayip bir yer buldum.
Dur.
Arena 8'de.
Ben de sen.
Biz oradayız ya. Abi, abi kimse bulamaz bizi.
Tamam hadi yeter abi.
Heh canım doldu tamam.
Abi kimse bulamaz bizi. Bu ne? Oo yeah.
İki adam kavga edecek abi.
Acayip.
Ben şu yok ben evet.
Nerede adamlar?
Ah.
Oğlum.
Takım var. Lan.
Senin gizlenebilmen için harika bir yer buldum.
Abi kaç.
Ama öldüm kesin.
Abi.
Öldün mü?
Hayır.
Öldün mü?
Hayır. Ama bu videoyu koyacağım kesinlikle. Pislik. Ne vuruyorsun lan bana? Lan vurma lan. Allah'ım.
Öldün mü onu söyle.
Neyse arkadaşlar öldük. Kaça kalmışım? Galiba bir ondan az kaldık. Bu da bir rekordur.
Abi hadi benim sürem azalıyor. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Serkant Altı. Bugün de bir Hunger Games videosuyla beraberiz. Size küstüm.
Kim?
Hiç takipçimiz yok. Size küstüm.
<laughs>
6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1. Allah! Başladı, başladı, başladı.
Başla. Ben de başlamadı vallahi.
Bende de başlamadı.
Heh.
Heh. Abi chest.
Chest. Chest. Of çorba. İyi bir sürü güveç aldım.
O ye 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 ye. Elmas kask. Oha.
Ne?
Elmas kask.
Neredesin? <gasps> Kılıcım gitti. Ah düşürmüşüm. Oh.
Elmas kask abi.
Ortada bekle. Neredesin?
Abi planladığımız yere doğru gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Neredesin? Ortadayım ben.
Geliyorum geliyorum.
Geliyorum. Ben hadi hadi hadi.
Ha neresi bizim planladığımız?
Kafam elmas kasklıyım ya ben.
Tamam, planladığımız yer burası mı? Burası değil.
Bu taraf işte.
Hayır değil.
Ne taraf?
Bilmiyorum.
Ha so yazan yer. Hadi hadi hadi.
Her yer so yazıyor. Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Gel bu taraftı, bu taraf eminim.
Kaybettim ben seni.
Oğlum bir tepede zıplıyoruz.
Ha buldum. Aynen burası burası. Gerçekten burası.
Evet burası abi, ben de dedim.
İşte farklı bir yer.
Evet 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 burası. Hadi evleri sömürüyoruz.
Ben de birini öldürdüm.
Ölümsüzlüğün kapanmasına son bir dakika adamım.
Şunları falan
Hemen evleri yağmalamalıyız. Yağmalamalıyız adamım. Evin girişi yok be, ne mantık. O jacuzzi'li ev.
Ben kırdım. Arkadan kırdım. Hiçbir şey yok ki. Sadece kitaplık var.
Abi kır. Aha chest.
Ha varmış. Boş ya, almışlar.
Boş ya.
Püf.
Abi hadi dediğimiz tarafa, dediğimiz dağın oraya tırmanıyorum.
Orası değil ki. Yine.
Oğlum o köy olan tarafa tırmanıyorum işte ben.
Ha tamam. Hadi gördüm.
Heh gel gel. Bu tarafa tırmanacağız. Burada bir ev yapacaktık kendimize.
Evet. Köy mü var?
İşte burası. Hadi hadi hadi. Gel Serhat.
20, 19, 18, 17.
Hadi Serhat, burayı kazıyoruz.
Hadi.
Allah ben seni koruyorum. Hadi okçuyum ben, unutma. Kaz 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 kaz.
Çok kötü kasıyor ama. Lan.
Oh lan bana vurma. Lan vurma.
Vurmuyorum.
Lan lan elmas kılıçlı adam.
Biri görünmez biri.
Allah. Allah. Allah.
Öldün mü?
Hayır.
Ölmedi.
Gir hemen içeri gir. İkimiz gir. Gir içeri Tunan.
Deniyorum deniyorum deniyorum. Hadi hadi kapat.
Girdin mi?
Aa ya girdim ama öldüm.
Ay kaç kaç.
Of abi ya.
Bu ne be?
Abi başka var mı bakalım.
Öldürdüm tekini.
Ya abi çık ya lütfen. Bak yarın gidiyorum.
Bekle, bunu da koyacağım, bekle.
Abi ya.
Uf, herkesi öldürdüm yemin ediyorum. <gasps> Oha!
Bence de. Hayır.
Allah!
Lan.
Arena 5.
Allah!
Lan görünmez adam, hakkım haram olsun ona.
Görünmez adam ya.
Abi Arena 5, Arena 7 var.
Bence.